تعالى علينا من بركاتهم وفيوضاتهم دائما، والحمد لله رب العالمين.
El Fatiha. Fatiha. Selamun aleyküm. Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayihina Destur, Mevla Şamla Fazla Hasan Şamla Meded Medet. Tarikatuna as-sahba ve hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor, herkes bildiği işine yapsın. Kendi işi, Allah herkesi değişik değişik yaratmış. O istediğini yükseltir, yükselttiğini alçaltır. Allah Azze ve Celle'nin buyruğudur bu. Kimse kendi çabasıyla yükselmez. Muhakkak bir sebep olur. Allah Azze ve Celle onu yükselsin diye bir sebep olur. Alçalsın diye. Allah yolunda olan insan, halis muhlis olan insan daima yükselir. Nasıl yükselir? Manevi olarak yükselir. Manevi olunca da maddiyet mühim değil. Allah o insanı nereye hizmet edecekse, ne yapacaksa, hizmeti varsa onu yükseltir. Hizmet istemezse onu Allah'a karşı gelirse rezil eder. Rüsva olur. Onun şeyi insanlara zarar vermiş olur. Onun için Allah'la beraber olsun insanlar, dünyaya karıştırmasın. Allah rızası için hizmetini versin. Allah rızası için insanlara faydalı olsun. İnsanlara faydalı olan insan Allah Azze ve Celle'nin katında en sevilen insandır. En makbul insan, insanlara fayda veren diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin hayrınız insanlara hayırlı olan Onun için bu dünya bir mümin, Müslüman ne yaptığını, ne ettiğini bilmesi lazım. Körü körüne bir şey adam bir şey söyledi mi onun peşinden düşüp de harap olmasın, helak olmasın. İşte bu bugün seneler önce bir hadiseler oldu. En büyük misal o. İnsanları helak Allah rızası için değil de menfaat için insanların e, görünür e, iyi görünüp e, insanları mahvetmesi e, insanın e, ona iyilik değil kötülük getirir. Allah rızası için hizmet eden makbul olur Allah indinde. Çünkü sırf burası değil, buranın ahireti de var. Sen bu kadar insanı yoldan çıkarttın, İslam adına İslam adına yoldan çıkarmışsın. Hem dünyalıklarını mahvettin, hem ahiretliklerini daha hesabını orada artık Allah Azze ve Celle sen vereceksin. Allah muhafaza etsin, nefsimize uydurmasın. Meşayihler der, Şeyh babamız derdi, insanın nefsi, Firavun'un nefsi her zaman var. Firavun senin ben en büyük tanrınızım deyip kendini ortaya attı. Helak oldu gitti. Ona tabi olanlar da helak oldu. Onun için bu yola giden fitne, fitne çok büyük bir beladır. Bir çıktı mı bırakmaz. İnsanları kandırır. Doğru yolda olan insanları yoldan çıkarır. Allah'a şükür tarikat ehli dünyaya bakmaz, hizmete bakar. Tarikat olan insan kötülük yapmaz kimseye. Kötülük olan şeytanla beraber olanlardır. Nefsine tazim eden, nefsini bir şey zanneden. Dediğimiz gibi her zaman Firavun vardır. Ee, Nefsini büyük görüp, kendini büyük görüp, insanları da ona e, tabi olup helak olan çok insanlar var. Onun için daha kalbinde bir şüphe olan insan varsa onu Allah muhafaza etsin, o şüpheyi kaldırsın kalplerinden. Doğru yol açıktır. Doğru olan bellidir. Allah yolu, tarikat yolu, yol dediğimiz tarikat yol demektir. Allah'a giden yoldur. Öteki başka tarikatı olmayanlar muhakkak onların sonu şeytana çıkar. Şeyhi olmayan şeyhi şeytandır derler. Aynen öyledir. O da şey olmuş. Allah muhafaza etsin. Çünkü dediğimiz gibi şeytan boş durmaz. Her zaman var şeytan. Ta Adem Aleyhisselam'dan beri şeytan insanları yoldan çıkarmak için her türlü e, hile, hurda, e, tuzak kurar. Onun için Allah muhafaza etsin. Allah şerrinden muhafaza etsin. Şeytan böyle emekli olmaz. Şeyh Baba'nın dedi gibi e, emekli olunca ancak insanlar şey, o da olmaz. Onun için dikkat etmek lazım. E, Firavunlar çoktur. Biri gitti, başka yok demeyin. Çok var. Her defa e, değişik değişik kılıklarla çıkar karşına. Onun için ona dikkat edip e, her gün bir yerden bir şikayet gelir. Şu adam böyle yaptı, böyle. Ya bu adamı zaten baştan sorun, soruşturun. Bu iyi midir, değil midir, nedir? Ona göre e, hareket edin. Allah muhafaza etsin. Allah e, kandırılmaktan muhafaza etsin. Allah bizi doğru yoldan ayırmasın. Ve minallah tevfik. El Fatiha.